Bugüne kadar, Osmanlı Devleti'nde gayrimüslim kesimin askerlik yapmadığı ve vatani görevinden muaf olduğu düşünülürdü. Ancak günümüzde, bunun çok yanlış bir inanç olduğu artık bilinmektedir. İlber Ortaylı ve Halil İnalcık gibi çok sayıda saygın tarihçi, yazılı eserlerinde ve sözlü demeçlerinde, bu konuda sıradışı tespitlerde bulunmuşlardır. Osmanlı donanmasının, Noel ve Paskalya gibi Hristiyanlığın kutsal günlerinde, demir attığı bilinmektedir. Bunun nedeni, Osmanlı donanması bünyesinde bulunan, Hristiyan kökenli askerlerdir. Hatta dini bayramlarda, bu Hristiyan askerlerin, evlerine giderek, aileleri ve sevdikleri ile birlikte vakit geçirmelerine ve kiliseye gitmelerine müsaade edilirdi. Osmanlı donanmasında ve kara ordusunda, Bulgar, Rum, Polonyalı, Macar ve Sırp kökenli askerlerin, subayların ve komutanların olduğu ve bunların ordu içindeki dağılımlarının, zamana göre değişkenlik gösterdiği, bugün için bilinen bir tarihi gerçektir. Osmanlı Devleti, Roma İmparatorluğu'nun Müslüman bir versiyonudur. Bu yüzden, çok uluslu bir yapıya sahiptir. Bunun getirdiği doğal sonuç olarak da, bünyesindeki azınlıkların, dini inançlarına saygılı ve eşit mesafelidir.